Sayfa 28 ve 29. Nasıl gezilir? Hatay Arkeoloji Müzesi. Yazar Kevser Yılmaz. Türkiye'nin en büyük mozaik müzesinin Hatay Antakya Arkeoloji Müzesi olduğunu biliyor muydun? Dünyanın en büyük mozaiklerinin yer aldığı mozaik koleksiyonu açısından eşsiz olan bu müze, her yıl yerli ve yabancı çok sayıda ziyaretçiye ev sahipliği yapıyor. 6 Şubat depremleri sırasında yer yer zarar gören bölümlerin koruma altına alınıp onarıldığı müze, 53.500 metrekare alan üzerine kurulu devasa bir yapıya sahip. Mimar Kemal Nalbant tarafından projelendirilen olağanüstü kültürel ve tarihi hazineler barındıran müze, 2011 tarihinde yapılmaya başlanmış. Müzenin yakın tarihte yapılmış olması seni yanıltmasın. Burada milattan sonra 2 ila 5. yüzyıl dönemlerine ait çok ama çok eski eserler bulunuyor. Peki bu eserler nereden bulunmuş? Evet, bu sorunun cevabını ben de senin kadar merak ettim. Biraz araştırdığımda öğrendim ki Hatay'da yaşam milattan önce 100 bin ila 40 bin yıllar arasında Üç Ağızlı Mağarası'nda başlamış. Müzenin sergileme alanı girişi de işte bu ilk yaşam alanının canlandırmasıyla başlıyor. Çok hassas arkeolojik kazılar sonucunda geniş bir alandan çıkarılan tarihi eserler yine çok hassas yöntemlerle taşınarak burada sergilenmeye başlanmış. Günümüzde müzede 86 adet heykel, 6 adet sütun ve sütun başlığı, 1340 metrekare mozaik, yazıtlar, steller, mil taşları, lahitler, 6 adet maket ve 58 adet vitrin içerisinde binlerce metal, seramik ve cam eserle beraber çok sayıda başka eser sergileniyor. Bu eserler arasında en dikkat çekenleri ise şüphesiz ki Roma dönemine ait ünlü Antakya Lahdi, Neşeli İskelet Mozaiği, Kral Şuppiluliuma, Tanrıça İştar ve Kükreyen Aslan heykelleridir. Mil taşı. Romalılar döneminde yolun yönünü ve merkeze uzaklığı göstermek üzere dikilmiş taşlara verilen isimdir. Yazıt. Bir kişi ya da olayın anısını tarih boyunca yaşatmak ve sonraki nesillere aktarabilmek amacıyla taşlara kazınmış yazılardır. Lahit. Duvarları taştan ya da tuğladan yapılmış, üstü taş bir kapakla örtülmüş mezarlardır.